Derin aradı beni.
Ya.
Hı.
Neredeymiş?
Söylemedi. Bir daha buraya gelmeyecekmiş öyle dedi. Bir de suçsuz olduğunu söyledi.
İnanıyor musun peki?
Bilmiyorum.
İnanıp inanmamak sana kalmış tabii. Ama derinden bir haber alman güzel bence. Artık Arsoylardan uzak durursun.
Onlardan düşman gibi bahsediyorsun. Yani oğullarıyla eğlenmeyecek misin? Yağmur. Bekleyecek misin Emre'yi? Yani hapisten çıkana kadar.
Emre iyi biri. Ben onun suçsuz olduğuna da eminim. Ama bizim ilişkimizde başka sorunlar var. Bu olay yaşanmadan önce de vardı.
Az daha nişanlanıyordunuz.
İşte her şey öyle dışarıdan göründüğü gibi olmuyor demek ki.
Vereyim mi?
Hayır hayır çıkarma. Biliyorum ben zaten. Görüşürüz. Bay bay Çetin.
Gel oğlum. Canım ne olsun işte, oturduk konuştuk. Öyle oradan buradan.
Ya anlatsana, ne konuştunuz?
Ya ne meraklı şeysin sen de ya.
Sen ne adi, ne aşağılık, ne şerefsiz bir herifmişsin be. Ne fırsatçı bir adammışsın sen. Ama kabahat sende değil. Sana yüz veren o Yağmur'da.
Ne diyorsun lan sen?
Ne yalan mı söylüyorum? Sen oturmuyor muydun o kızla orada? Ne konuşuyordunuz?
Emre, Emre sakin ol bak.
Bırak beni.
Sarhoşsun sen. Sonradan pişman olacağın şeyler söyleme.
Bırak beni, bırak. Sen en başından beri bunu planlıyordun. Selin'i de bu yüzden öldürdün. Sonra da suçu benim üstüme attın Yağmur'la birlikte olmak için.
Ağzından çıkanları kulağın duysun. Kendi ailenin yediği haltlara bak önce. Derini buradan kovaladınız. Ha? Şimdi üste mi çıkıyorsun?
Ne diyorsun lan sen?
Ne yapıyorsun? Dur, sakin ol. Emre sakin ol. Dur sakin ol, tamam. Tamam ben seni eve götüreyim.
Bırak beni, ben giderim, bırak. Seninle daha işim bitmedi. Sen göreceksin.